A- Alo.
Ne oldu?
A-
Bir anda anlık çekince şey mi oldu? Gerildin mi?
e- evet, e, Hakan'ı çeker miyiz lütfen? E, Kendimi savunmasız hissediyorum.
Hmm.
Evet. Hakan hoş geldin kardeşim.
Hakan olmayınca olmuyor mu?
<chuckles> Olmuyor.
<laughs>
Hakan, Hakan
Bir dakika, bir dakika.
Dur,
Eyvallah. Ya
Biriniz, biriniz alttan yayından sesimi kısabilir mi? Eray ellerin,
kapat, Eyvallah.
evet, evet, evet. Yayını kapatak.
Eray ellerine sağlık balım.
Hakan, Hakan öncelikle e, Nisa'ya olan şarkını söyleyebilirsin. Evet.
Hayır ben, ben söylemeyeceğim. Şarkıyı açacağız direkt.
E, ya, ya sen,
Hayır hayır, şarkı açma yet- yetkisi veremem size.
Şey ama şarkıyı şarkıyı ben söylüyorum ama.
ha, e, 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 elli Centis biliyordun onu söyle.
Peki direkt direkt sesli söyle Hakan.
Tam onu söylerim de.
Evet bence de sesli söyle.
Onu yapamam. Ses, sesli söylemiş halimin videosu var zaten. Onu atacağım direkt.
Tamam Hakan'cığım, ben de diyorum ki sesin gayet iyi geliyor şu an.
Ha,
Sen direkt kendin söyle.
Yapamam.
Neden?
neden?
Ama arkadaşlar Twitch böyle bir ortam, anlıyor musunuz? Birazcık özgüvenli olmanız lazım. O gün bak hoş geldin. Teşekkür ederim takip için.
Doğay Polat seni çok seviyorum. Tamam. <clears throat> Devam.
<laughs> Doğa seni çok seviyorum.
Bu arada Salih, Salih abi de şey ya yayıncı.
Gerçek.
E, e, <chuckles> Oğlum niye söylüyorsun?
Sal Salih abin Josa mı?
<chuckles> Niye söylüyorsun?
Evet, biz sigara alıp geliyor.
Tamam. Ben hemen hemen takip atıyorum ona.
E, ya, teşekkür ederim bu arada.
Ay takip atamıyorum sana. Dur onu O B S'ten yapmam lazım. Abrami hoş geldin. Teşekkür ederim takip için. Eray seni unmod yapmam lazım, haberin olsun.
Alo.
Alo.
Hadi atıyorum.
Hakan geliyor ses.
Hadi Hakan.
Linki, at- linki atıyorum.
Hadi Hakan. Hakan. Hadi.
Ben bence direkt sesli söylemesi lazım.
Ya linki atıyorum.
Yanlış mıyım Salih?
E, bence de haklısın.
Guya Gus Gustoga mı?
Ya vallahi yapamam.
Hoş geldin kız. Teşekkür ederim takip için.
A Hakan şarkı söyle yoksa midemi indireceğim. <chuckles>
Bak şöyle bir şey yapalım. Beyza orada mısın?
Buradayım.
Bak bu şarkıyı aç. Tamam mı? Bu çünkü Türkçe. Sonra İngilizce bir şarkı söyleyeyim. Hem de çok zor bir şarkı. fifty Cent in the Club söyleyeceğim burada.
Sen In the Club söyleyeceksin burada.
Evet. Evet tabii.
Evet ama ama önce bu Türkçe şarkımı açman lazım.
Hmm.
Ben söylüyorum zaten. In the Club'da burada söyleyeceğim, şok olacaksın.
Ama önce benim kendim ayrı dinlemem lazım.
Ha, tamam olur. Nereye atayım? Sana özelden atıyorum direkt.
Özelden at bana.
Zaten kendi YouTube kanalım ama sıkıntı olan soyadım yazıyor, o sıkıntı ya. Bunu dinle.
Hakan bir de galeri, galerideki fotoğrafını da
Oğlum Filistin yıldızı ne lan?
Zamanında kız arkadaşıma yazmıştım.
Şaka yapıyorsun Hakan. Küfürlü bir şey mi Hakan?
ya ha, e, Hakan'ın hikayelerini de duysan o.
Yo yo hiç, hiç küfür yok, sıfır.
Ay kız gerçekten şarkıymış, troll sanmıştım. Bir dakika durun, yayına veriyorum.
Yok troll mürol değil ya biz bu ya biz troll gibi gözüküyoruz aslında ama biz neşeli insanlarız öyle.
Troll mrol değil ya. <laughs> Bir dakika hemen chat'e de verdim. Allah ne yaptım ne yaptım. Dinleyin Hakan'ın arabesk rap şarkısını.
Evet abi Türkiye'nin gururu.
A-
Valorant kanalım var acaba? D C'deki arkadaşlarına birlikte beni puanlayabilir misiniz rica etsem?
Bak bak Nisa ben gidiyorum diyor.
Link at puanlayayım ama Discord'dan atman lazım. Ses yok mu? Çok özür dilerim.
Evet.
Bir saniye.
Ses yok, bir de ek- ekranın tam ortası res- şey video mu?
E, ne olacak oğlum? Videoda bir şey gözükmüyor. Be- beni görsünler ne olacak?
Ha, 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 doğru, seni görsünler daha iyi. <clears throat>
Şimdi ses var mı?
Üstümde kara bulutlar, gezinmekte birkaç gündür.
Chat'e link atamazsın Abrami.
Ellerimde kalem durmaz oldum, ne biçim üzündür. Şikayetim senden değil, ben aşka küskünüm. Senin kokun burnumda yok, bu yüzden üzgünüm.
<laughs>
Kaç gün oldu neredesin, kalbimin efendisi.
Oğlum çok depresif bir şarkı. Ben artık geceleri bunu dinleyip uyurum.
Aa, A- Hakan oğlum ne, ne söylemişsin be, ben bile bilmiyorum bunu.
Kirpiklerin titresin, dokunmaya kıyamadım, şimdi sıra bildesin. Bari bırak da gözlerim seni uzaktan izlesin. Gözlerim yardım et de düşmesin.
Hakan yapmış kendi.
Evet.
Bir vardın bir yoktun, şimdi artık dildesin.
üç yıl olmuş.
Çıkmaz sokaklar oldu bu kuruzun meskeni. Bana karanlık vaat ederken güneşimin sönmesi. Şimdi çıkar maskeni, bak gözlerimin içine. Geçmiş bende kalsın diye ellerimden tenime.
Evet, yetenek.
Sana beni anlatamam, kendini koy yerime.
Herkes çok yetenekli.
Küsmeyeceğim, anlamı yok, sen yokan bu gece.
<laughs>
Yoksun yok, yokluğun her şeyden gerçek. Şimdi devam edeyim.
Buraları bilerek mi yaptın Hakan?
Evet, o biraz neşeli insan olduğu için. Yani <laughs> kesinlikle troll değil.
<laughs>
Sakın yanlış an.
Koptum, koptum, koptum. Sizi nasıl bulacağım? Ünlem D C yazdım bile bak. Attım bile. Müsaade yani. Hani düşünmedim.
Çok güzel olmuş. Bir daha olmasın.
Düşünmedim. Ay,
Söyle ya, bence söyle.
Şimdi remix.
Tabii ki. Müsaade sizin.
bayıldım, bayıldım.
Ee,
E, Hakan In The Club söylemeyeceksen seni dışarı alayım.
Söyleyeyim mi?
Hemen.
söyle ya, bence söyle.
Ya bak daha önce zaten karaoke'de falan yüz kişinin önünde söylemiştim. Burada da yapabilirim sanırım.
Yaparsın, yirmi iki kişi izliyor sadece.
Tamam.
Ya, alt tarafı yirmi.
Tamam. Salih abi sen arkadan şey yap, tamam mı böyle? Beat yap. <laughs> Salih abi.
Tamam.
<laughs> Deyip
Tamam.
Tamam.
yapma.
Tamam, yapacağım.
Tamam bak yayına şey yapacağım. Senin için In The Club'ın şeyini vereceğim.
Aa, karaoke'sini yap.
Ay,
Evet, karaoke'si var. Çok güzel olur.
ya, şeyini söyleyemem. E, Karaoke'sini veremem şu an.
Ben vereceğim arkana.
Hadi bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Sen yayını dinle.
Sen söyle, ben arkadan vereceğim. Sen söyle, ben arkadan vereceğim.
Hadi Hakan.
Dur.
Söyle, ben arkadan vereceğim.
Dur. It's your birthday, we gonna sip Bacardi like it's your birthday.
Hakan ses.
And you know we don't give a fuck about your birthday. You find me in the club, motherfucker problem we got
Ben ne yaşıyorum?
Lan niye sustun?
<laughs>
Allah senin belanı vermesin falan, rezil oldum.
En güzel yerinde sustu ya.
Ya en güzel yerinde sustuun. Ya ben gidiyorum. Ha.
Ay, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Buraya Hakan'cığım, buraya gelme cesaretinde bulunduğun için ve şarkı söylediğin için çok teşekkür ederim. Klip al.